Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Labubu Blind Box açıyoruz ama altılı. Bu sefer de bu yeşil Labubu bize yardım edecek ve eşlik edecek. Hadi başlayalım. Altılı Blind Box yaptım. Hadi açalım hemen. Şuradan şöyle yırtarak açılıyor. Bunları okulda yaptım bu arada ama evde paketledim. Yırtacağım. Şöyle 6 tane minicik Labubu var. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Gözümü kapatarak başlıyorum. Bu. Ne bu? Böyle. Şimdi şöyle çeşitler var. Ben bundan pembe istiyorum. Açalım. Açamıyorum. Açtım. Bakalım hangisi çıkacak, çok merak ediyorum. Şöyle. Açalım, açalım, açalım. Yeşil çıktı. Ama çok güzel. Düştü. Neyse, bunu bir kenara şöyle bırakalım kutusuyla. Seçiyorum. Şöyle bir kutu çıktı. Buradan da lilayı istiyorum. Lütfen lila çıksın bana. Buraya kadar özendim. Lila istiyorum. Koptu. Açamadım. 2, 1. Lila çıktı. Ay, çok mutlu oldum. Şuna bakın. Minicik. Çok küçük. Neyse, bir tane daha seçelim. Direkt açacağım çünkü az vaktim kaldı. Sarı istiyorum. Sarı çıktı. Çok mutluyum. Tek bunu seçtim valla. Farklı bir seri gece mavisi istiyorum. Çok küçük. Şansım yaver gidiyor. Gece mavisi çıktı. Şöyle iki tane kaldı. Yine de karıştırıp alacağım. Bunu aldım. Kırmızı istiyorum. İstediğim çıkmadı. Ama bu da güzel. Ve son kutu. Çok güzel oldu. Su yeşili istiyorum. Bu arada çıktı. Görüşürüz.